Teşekkürler.
Bunu da söyleyeyim.
Buyurun Ersan Hocam.
Şimdi benim biraz gündemim kalabalık ama e, tur döndükçe onları da sırasıyla açıklarım. Bir defa kim yaparsa yapsın açıklamaları, kim ne söylerse söylesin ona değil somut delillere bakılır. Tamam mı? Yok itibarlıymış, itibarsızmış, şöyleymiş, böyleymiş diyerek siz ötekileştirseniz, itibarsızlaştırsanız dahi o kişinin söylediklerine değil, ortaya koyduklarına, onlar hukuka uygun yol ve yöntemlerle ortaya koyulmuşsa, edilmişse bu iddiaları, bunu ben söylemiyorum. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz altmışıncı maddesinin birinci fıkrası var. Orada itibarlı kişi, itibarlı olmayan kişi kriminal yani suçludur değildir hiç bakmaz. Cumhuriyet savcıları, Cumhuriyet Başsavcılıkları gelen tüm ihbarları, ithamları resen öğrendikleri kendiliğinden dahil ihbar niteliğindeki şikayet, takibi şikayete bağlı olanlarda şikayet. Bunları araştırmakla, soruşturmakla yükümlü. Yani ben bunu soruşturuyorum, ben bunu soruşturamıyorum, soruşturmam gibi bir değerlendirme yapamaz. Eğer ilgisiz ihbarlarsa o da yeni çıktı, soruşturmaya yer olmadığına dair karar verirsin. Eğer birazcık basit şüpheyi gösteren emareler, deliller varsa incelersin ki yeterli şüpheye mazhar somut deliller var mı? Varsa ona göre iddianame düzenlersin ki kamu davası açılsın diye maddi hakikate ve adalete ulaşmak için. Dolayısıyla ihbarı, o belgeleri kimin koyduğu hiç önemli değil. Onların hukukiliğine, somutluğuna bakmak suretiyle üstünü örtmeden insanlar şöyle dememeli. Ya şikayetçi benim, ben şikayet ediyorum. Bana daha orayı araştırmadan bana hakaret ve iftirayla dönülüyor. Yani o çifte standart, ikilik olmamalı. Bunu hissettirmemelisin. Yani hukuk sistemin, yargın bu şekilde işlemeli, işleyebilmeli. Umarım bu konuda bu tür ithamları yargıya yönelik algıları bozacak, hakikaten herkese eşit mesafede adalet dağıtıcılarının gereğini yapıp en azından etkin soruşturma yöntemlerini işletmek suretiyle neyse hakikat koyalım. Yani şimdi baktığınız zaman istifalar oluyor. Bu istifalar eğer sebepsiz, dayanaksız, gerçekten öyle atfı cürüm niteliğindeyse niye istifa ediyorsun? Anlatabildim mi? Yani karşılık buluyor. Ve gördüğümüz kadarıyla bir takım bilgi ve belgeleri ortaya koyuyor. Nasıl ulaşıyor? Onlar hukuki midir, değil midir? Hukuka uygun yol ve yöntemlerle mi elde edildi, elde edilmedi? Onların değerlendirmesini soruşturma makamları, ardından da dava açılırsa kovuşturma makamları yapar. Şimdi ben bir defa daha sonra sıra geldiğinde açıklarım ama son zamanlardaki iptal edilen festival, etkinlik, konserler ve yapılan konserler ile orada sanatçıların ve gençlerin duruşlarına bakıyorum. Hakikaten bir değişim peşinde gençler, ben size söyleyeyim. Bu sadece iktidara dönük değil, muhalefete de dönük. İstediğin kadar kulaklarını kapat. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın kanaatimce Etrafında olanların da en büyük eksiği ve hatası onların sözlerine kulak kabartmamak ve dinlememek. Yani o, o konserleri takip edin. Onları açıklıyorlar işte yerlilik, millilik, yok efendim terör irtibatlı şu da, bunları geç. Zaten ne zaman Sami Selçuk Hoca'nın çok güzel bir yazısı var. Burada birkaç yerde de söz ettim. Günümüz Türkiye'sinin gerçek sorunları başlıklı bir yazı. Hakikaten dikkate alınmalı, okunmalı. İçeriğini takip etmesi lazım hukukçuların. Orada ciddi tespitler var. Ne zaman ifade hürriyetine, ne zaman toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına, ne zaman insanların kılık ve kıyafetine bir takım önyargılarla ve dogmalarla engel koymaya gayret edersin, o zaman işte o demokrasiden, hukuktan uzaklaştığın, sertliğe gittiğin ve keyfiliğe doğru koştuğun aşamadır ki geçmiş dönemin iktidarları da böyle kaybetti. Bu hataya düşmemek lazım. Bu bir. Bu önemli bir konu. Bunu daha sonra eğer bu altılı masa meselesi gündeme gelirsek, gençler altılı masadan uzak. Gençler Sayın Kılıçdaroğlu'ndan, Sayın Erdoğan'dan da uzak. Onlar farklı. Farklı hususlar dile getiriyorlar hakikaten. Beklentileri farklı. Ümit bekliyorlar. Tarafgirlik değil. Yani birisi efendim işte helalleşir. E, Sayın Cumhurbaşkanı efendim işte şunları yapıyoruz, bunları yapıyoruz der. Ama bunların gençlerde nasıl bir etki ortaya çıkardığı, hakikaten orada onların dile getirdiği haksızlıkları çözebilme yönünde, yani siz sonuçlarla değil sebeplerle ilgileneceksiniz. Sebepleri ortadan kaldırabiliyor musunuz? Şimdi Türkiye ekonomisi ikinci çeyrekte yüzde yedi virgül altı oranında büyüdü. Güzel. Büyüdü de pastadan herkes ne kadar pay alıyor? Adaletli gelir dağılımı var mı? beş bin beş yüz lira alan kişi, şuraya da notlarımdan da devam edeyim. Hakikaten bundan memnun mu? Bu büyüme ona beklediği gibi, istediği gibi eşit vatandaş olarak gerçekten yansıyabilmiş mi? Yani o kişi bu büyümeden gerçekten payını alabilmiş mi? Yoksa al sana şu kadar, al sana bu kadarla yetinmeyi mi kabul ediyor? Yani şöyle söyleyeyim, her gün çocuğuna bir yumurta, beş kaşık yoğurt yedirebiliyor mu? Kirasını paşa paşa ödeyip rahat rahat uyuyabiliyor mu? Yani siz büyüme dediğiniz zaman Hindistan'da yüzde on üç buçuk büyüdü. Hindistan'da bir milyar insan var. Hepsi bir ekmek yese büyür zaten ekonomi. Size söyleyeyim. O büyür. Büyümek bir şey değil. Ama büyümenin ne kadar gerçekçi? Şimdi başka bir soruna da işaret edeceğim. Ve ne kadar eşit ve adaletli bir şekilde topluma, vatandaşlara seksen beş milyona yayıldığı önemli. Yoksa sermaye sahipleri, ben onları şu şekilde adlandırıyorum. Yani bunun içine biz de girebiliriz e, o değerlendirmenin içine. Hiç önemli değil. Bir, Gerçekten imtiyazlı sınıf, iki de himaye altına alınmak istenen sınıf var ülkede. Onlar korunup kollanabilir. Onlara bu büyümeler fazla yansıyabilir. Ama sen bundan şikayet eden ve son zamanda ister buna seçim odaklı deyin, isterseniz halkın artık sıkıntılarına işte bir takım sebeplerle kulak kabartmak deyin. Son zamanlarda iş şuna döndü dikkat ederseniz. Af beklentileri ve daha fazla ver beklentileri. Yeni meclis açıldığında da Türkiye Cumhuriyeti'nde göreceksiniz ki E Y T için gelecekler, faizin silinmesi için gelecekler, iki bin iki bin beş yüz liranın efendim işte daha da genişletilmesi için gelecekler o borçların. Da sen bunun için hazineye yüklediğin yükü ve vazgeçtiğin vergileri düşündüğünde bunların yarın bir gün ağır maliyetleri olacak bize. Çünkü biz düğmeyi baştan yanlış ilikledik. Ve devam edeyim. Şu yüzde yedi virgül altı büyümeye. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın izlediği model net bana göre. Ve bunu bilerek yapıyor. O da şu. Ekonomide mümkün olduğu kadar durgunluk olmasın. Önümüz seçim. Esnaf benim için çok önemli. Tüket, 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 sonuna kadar tüket. Bulunan formül kanaatimce ve bu büyüyerek girmeyi tabii ki seçim dönemine etkileyecek. Tüketerek ve borçlanarak büyü, üreterek değil demiyorum. Çünkü üretim olacak. İthal tabanlı olsa da üretim olacak ülkede ama cari açık vererek büyüdüğünde işte o e, bütün o verileri buralarda sizler de mutlaka okuyorsunuz. Şeref Oğuz, hükümetin gözü sekiz aylık ekonomik çıktılarda. Diyor ki Ocak-Temmuz dönemine iki bin yirmi iki yılına baktığımızda ihracat yüzde on dokuz virgül bir artmış ama ithalat yüzde kırk virgül yedi artıyor. Deli gibi bir rakam bu.